Abi ikimiz, abi iki tane varsa ikimiz de gidelim mi?
Günaydın. Hayır, sen gelemezsin. Sen gelemezsin. Saça bak, kel olacaksın telefonla oynamaktan. Şaka şaka. Ben gidiyorum, bay bay.
Bay bay.
Buz gibi. Bugün İstanbul'a gidiyorum. Şimdi İstanbul'a geldim. Şey yapacağım. Bugün bir tane salon bulmam gerekiyor. Yarın da seminer var. Onu da video çekmeyi düşünüyorum. Bir bakalım. Şimdi öyle boş boş dolanıyorum. Şekersiz Monster bulamadım. Çok üzüldüm. Çünkü enerjim yok gibi hissediyordum ama böyle hava falan alınca iyi geldi. Bir tane meyve, meyve barı aldım Züber'in. sekiz liraya düştü diye almıştım. Düşmemiş, başka bir şey düşmüş. Çok üzdü beni. Şu an Söğütözü'ne geldim İstanbul'da ama İrem'le buluşacaktık. İremciğim hastalandığı için serumlara falan gitti. Komik değil. Ama hastalandı bayağı kız ya. Neyse, kötü oldu. Ben de şimdi buralarda bir tane spor salonu arayacağım. Şimdi böyle dibimden çekiyorum ya. Cidden YouTube'da çok kötü gözüküyor ya. Yandan çekmek istiyorum ama neyse. Bu kadar profesyonel olabiliyorum. Buraları hiç bilmiyorum, çeviremiyorum şimdi normal kamerada. Ara sokaklarda güzel yerler vardı. Güzel ama tenha. Burada şey diyor. Kahve içmek istiyorum. <laughs> Aldı. Neyse, çok boş yaptım. Birazcık şöyle dolanayım dedim. Ne var ne yok. Bir şeyler bulursam gezerim. Yoksa bir tane spor salonu bulacağım. Şeyimi atayım. Ee, üzerimde bir sorumluluk hissediyorum. Son antrenmanımdı bu haftanın. Onu bir atayım gideyim. Hem farklı bir salon görmüş olurum, insan görmüş olurum. Öyle. Neyse, görüşmek üzere salon bulursam inşallah. Daha demin çok güzel bir yer buldum. Fotoğraf çekiniyordum. Adamın biri gelmiş şey diyor. Reels mi çekiyorsun? Şöyle çekiyorlar ya. Ve konuşması da aynı bu şekilde. Wow, wow. Buralarda da spor salonu olacağını zannetmiyorum. Bakalım.
Anladım.
Yani onu diyeceğim. Sonuçta biz, babam tabii o zaman emekli olmamıştı buraya geldiğimizde. Onları bıraktık geldik. Annem bir de kız kardeşim vardı. Geldik, bir de abim vardı. Geçen sene rahmetli oldu.
Hı hı. Allah rahmet eylesin.
Nalet hastalıktan.
Koronadan.
Ya iki yaş büyüğüm benim, üç yaş aslan gibi gitti. Ben de oldum, kızım oldu.
Ben hiç olmadım.
Hepimiz olduk da yavrum ölüyordu benim küçük kızım. Kafayı yiyordum aslında. Yatakta ölmüş, sesi yok. Bembeyaz. Zaten zayıftır. Aman aman Allah'ım ya Rabbim kimseye vermesin.
Ama şey, şimdi çevrede yine arttı.
Çıldırdık yani.
Mesela bizim Mamak'ta yoktu.
Evet. Millet şimdi yeniden maske takmaya başladı.
Aynen.
O da ayrı bir handikap. Kimi diyor sakıncalı, aldığın nefesi verdiğin nefesi gerini teneffüs ediyorsun. Yani var ya oynadılar bu artık bu şeylerin çok konuşulacak şey var bu memleket halinde hakkında.
Abi sen bu işe nereden giriştin?
Ankara'nın Etfaiye Meydanı'nı bilir misin sen?
Bilirim.
Heh, ben oraya giderdim. İlkokul üçe dörde giderken Cebeci'den kalkar pazar günleri orada pazar kurulurdu.
Hı hı.
Bit pazarı. Ben o yaşta o çocukken gider oraları gezerdim. Nereden geldi bana hastalık? Ne, nereden?
Ciddi misin?
Vallahi bak. O zaman orada Etfaiye'de şey vardı.
Bana da öyle.
Amerikan pazarları vardı.
Hı hı.
Dükkanlar. Amerikalılar vardı Tunalı Hilmi'de falan.
Şeyde kuruluyor.
Onların şeyleri var.
Çay yoluyla Ayrancı'da kuruluyor.
Şi, o başka pazar şimdi. O iyi pazar. He. Ayrancı'ya ben her ay gidiyordum. Her ay tabii.
Ciddi misin?
Saman Pazarı'nın antikacıları.
Denk gelmemişizdir.
Bak Ankara Kuğulu Park'taki antikacılar Orhan Akar'da. Beni tanımayan yoktur oralarda.
Orada da mı var antikacı? Oraya da giderim.
Tabii Saman Pazarı Pirinçhan falan var orada meşhur.
Saman pazarını biliyorum da orada şey yok mu ya başka böyle başka şeyler?
Pi Koç'un Koç'un müzesi var orada mesela. Pirinçhan var orada.
Pirinç.
Sırf antikacı. Sonra Aslan, Aslan Ağa Camisi altında İsmail vardır. Orada yol boyunda antikacılar vardır.
Hı hı.
Beni hepsi çok iyi tanır.
Ya eskiler cidden çok güzel. Huzur veriyor insana. Hem müziği olsun hem sanatı olsun.
Ben işte bulaştım bu hastalığa. Harika. Harika.
Ben şimdi çok bulaşamıyorum şeyden dolayı öğrenciyim. Ama çok seviyorum gezip dolaşmayı, bakmayı.
Yavaş yavaş şey yap yani, ilgilen böyle mesela.
Ben şey alıyorum, gazete falan almıştım böyle altmışlardan altmış beşlerden.
Neler var bende. Bak şimdi ben neyle uğraşıyordum?
Var mı burada?
Burada kağıt tamir ediyorum. Bu, bu Osmanlı döneminde askerin birisinin terfi ettiği şey bu.
Müzede böyle bir şey görmüştüm ben.
Berat. Terfi beratı.
Hmm.
Ha işte Ahmet Efendi yüzbaşılıktan binbaşılığa terfi etti diye bir belge. Bunları pazara yollayacağım. Burada da pazarımız var bizim öyle. Yarın kurulur.
Yarın. Aa, kaçta?
Feriköy'de he. Feriköy'de sabah geceden kuruluyor.
Benim on birde Silivri'ye gitmem lazım. Yetişir miyim?
Yetişirsin dönüşe. Oraya, oraya, oraya yollayacağım bunları satışa. Koskoca Abdülhamit Han. Bak.
Tarih.
Adamın şahsi tapusu bu. Şahsi ama. Kendine ait bir arazinin.
Kopya falan değil değil mi? Direkt o.
Yok, orijinal. Gördün mü?
Bunları nereden buluyorsun abi?
Yani oluyor işte. Bak.
Ticaretten falan.
Tabii geliyor evlerden de. Bu da bir tapu. Güzelliğine bak. Osmanlı Devleti arması. Tuğra. Görüyor musun? Bunları pazara pazara yolluyor.
Evet, şey yapacaksın. Evin her yerine asacaksın böyle.
Tabii tabii. Çok bak tapu. Çok seviyorum ya. Hastayım yani.
Bu fotoğraf?
He?
Bu.
O bir çocuk tişört giymiş öyle. Tişört bir gömlek mi?
Hı hı.
Bir fotoğraflar aldıydım böyle, içinden çıktı. Hoşuma gitti. Buraya koydum, duruyor böyle.
Hı hı.
Ay yıldız.
Evet, güzel duruyor.
Küçük bir çocuk.
Bizim şey, şunun gibi bir şey düşün. Böyle eskilerin fotoğrafları var babaannemgilerin. Ta altmışlar, altmış beşler.
Bende çok fotoğraf, çok fotoğraf var bende.
Onlar çok güzel ya.
Bendekiler bin dokuz yüz Cumhuriyet başından başlıyor kolilerle. Ve satıyorum, acayip yani.
Şey var mı abi sen dergi falan, gazete?
Dergide var. Gazetede var.
Ne kadar fiyatları?
Dergi var. Hayat dergileri var mesela. Ya ben onları on liradan satıyordum. Akşam bir siteye baktım, kırk liradan satıyorlar.
Sen bana on lira <laughs> verirsin.
Var var, veririm ben sana.
Tamam.
He, veririm. Orada arkada hayat dergileri var.
Tamam.
Ondan sonra. Baban ne iş yapıyor?
Babam eczane deposunda çalışıyor.
Kaç yaşında? Küçüktür baban.
Küçük, kırk iki kırk üç.
Çocuk da.
seksen seksen altılılar.
Kaç çocuk, şey, kaç kardeşsiniz?
Küçük kardeşim var bir tane beş yaşında.
Kız mı o da?
Erkek. Nasıl burnundan getiriyor.
Bak, ikili iki kardeş misiniz?
Hı hı. Aramızda on üç on dört yaş var.
O biraz daha büyüsün, seni çok arar baban. Ee, kız çocuk.
Babam şey, babam bana çok düşkün ya. Ba- ama çok sıkıyor bazen.
Ee, ben, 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 benim yavru ufak yirmi yedi beni yalar.
Daha ufak mı?
yirmi yedi yaşında ufak tabii. Yalar. O gün annesi şeye gitti. Karşıya e, yengesi var, rahatsızlanmış, ona gitti. Onlar akşamlar üç kişiyiz evde. Onlar ikisi beraber yatıyor. Ben tek yatıyorum. Hanımı aldı benden. Ondan sonra o gitti, bak bir gece hemen biz beraber yatarız. yirmi yedi yaşında sarılırım ona. Bu yerim onu ben. Çok güzel, çok tatlı.
Ben biraz şeyim, böyle her şeye atlamayı seven bir insanım. Belki fark etmişsindir abi. Spordur, odur, budur, bunlardır. Evden uzaklaşıyorum bu yüzden. Çünkü farklı şeylerde ya kafam.
Ben sıkmıyorum. Güvenim sonsuz. Ee, söyle mesela bir tane arabamız var. Araba istiyor, al kızım, veririm. Hiçbir şeyi kısıtlamam. Hiçbir şeyini. Yani şimdi elimde söylemesi. Ben kimim kız dedim ben. İşçi, böyle memur çocuğu bir adamım ben. Aç yetişmişim. Evet. Baba annem bize okula giderken çeyrek ekmek sanayağının içine, o zaman sanayağı çıktı. Aman Allah'ım.
Millet tereyağı zannediyor öyle bir yağ.
Sana ya ekmeği sürüp mü yiyorlar?
Tabii yavrum biz öyle büyüdük. Üstüne bir de şeker ekerdi. Onu çantama koyar ben okula öyle giderdim. on beş kuruştu o zaman simit, gazoz. on beş kuruş bana veremezdi annem babam. Biz öyle büyüdük.
Eskiden öyleydi.
Kurtuluş İlkokulu'nda okudum ben. Cebeci Ortaokulu'nda da bir sene okudum.
Hı hı.
Ondan sonra iki sene okudum. Üst üste kaldım. Hiç sevmedim okulu, okumayı. Ben hep çalışacaktım.
Ortamı, bir de ortamı da çok kötü.
Evet çalışacaktım ve çalıştım. Allah'a şükür. Kurtuldum.
İyi ya.
İyi ki hem nasıl hem nasıl. Yani söylemesi
İnsan sadece üniversitede değil dışarıda da kendini geliştirebiliyor.
Vallahi Ece, e, Ecem miydi?
Ecem.
Hı, bizim kızın arkadaşının ismi o da çok tatlıdır. Ben diyorum ya bak, ya adamın okuduğu branş haricinde oturup konuşurum en kralıyla. Konuşurum yani. Hayata dair konuşacak benimle ama bana kalkıp bilimsel yönden bir takım ukalalık yaparsa ben onunla tabii olacak. Çünkü okumuşsun sen onu ezberlemişsin. Ben bilemem oradaki tabir ve deyimleri bilemem.
Aynen bak ezber.
Heh, tabii ben ama hayata dair oldum mu o dibine kadar konuşurum vallahi.
Yaşanmışlıklar, tecrübe çok farklı şeyler.
Tabii canım çok önemli ya. Her gün dolmuşta şey yapıyorum ya. Konferans veriyorum. Bir gün beni dövecekler.
<laughs> Konferans veriyorsun.
Bugün <laughs> bugün sabah gene. Ya kızıyorum yavrum. Şimdi minibüse bindim Acıbadem'de. Dün de aynısı oldu. Dün. Bindim. En önde şimdi kadın oraya oturtmuş camın kenarına. Yani sekiz, dokuz, on diyelim belki yaşlarında bir kız çocuğu.
Hı hı.
Kendi de bu tarafta hanımefendi.
Kucağına alsana.
Zaten daracık minibüs. Ben şoförün bu arkasında duruyorum. Kalk kadının yanında. Benim yanımda da bir kadıncağız duruyor. Başörtülü, maskeli. Yaşlı yani. Ne bana bakıyor kadın, ne ona bakıyor. Çocuk orada krallar gibi okula götürüyor hanımefendi. Neyse köprü başı müsait bir yerde inelim dedi, indi. Ondan sonra indi. Kadın da benim eski çıktığımız binadaki bina görevlisinin hanımıymış. Orhan abi dedi. Baktım tanıdı mı dedi. Ya tanıyacağım tanıyamadım da. Neyse tanıttı kendine. Onunla bir sohbete girdik. Ne yapıyorsun işte çoluk çocuk muhabbeti. Vallahi dedim ben dedim çocuk yetiştirmeye çalışıyorum. yirmi yedi yaşına geldi ama hala dedim öğretiyorum ama yüksek sesle. Minibüs dinliyor. Ben dedim öyle dedim başında yetmiş yaşında insanlar otururken dokuz yaşındaki çocuğunu minibüsün koltuğunda oturtan ne anne olacağım ne de baba olacağım dedim. Ben bunların mücadelesini veriyorum. Çocuğuma bunları.
<laughs> Abi sen kral.
Şoför dedi ki abi dedi ağzına sağlık dedi.
Ama bak şey abi. Şimdi e, şu e, gençler oluyor. Mesela ben yoruluyorum bazen kalkamıyorum otururum.
Hak veriyorum, hak veriyorum.
Ama küçük çocuk da kucağına da alabilirsin.
Ama da dedim, kimi dedim camdan dışarıyı seyreder memleketi ilk defa görüyormuş gibi dedim. Kimi dedim telefon muhabbetine takılır dedim. Kimi de uyur dedim. Bunlar dedim ülkemizi inşallah dedim çok ilerlere götürecekler dedim.
<clears throat> Bir gün bana biri saldırıyor, sana mı kaldı lan diyor bir kere şey. Yani
Benim babam da öyle biliyor. Babam da şey yapar böyle.
<clears throat> çok tepkiliyim. Markette her yerde tepki var benim. Bim'de var ya bağ, avaz avaz bağırıyorum ama koyun. Çok özür dilerim. Sözüm dışarı. Tren geçiyor diyorum, onu da anlamıyor. Öküz trene bakıyor sanki. Öyle bir toplumuz. Tek ha ya abi, amca, dayı neyse artık. Haklısın diyen yok ya. Yok ya. Kasadaki çocuk seviyor abi ben sen bir şey yapmayacaksın yavrum diyor. Sen seni yöneten müdürüne bunu ileteceksin diyor.
Onlara da yazık ya. Çok çok zor garsonluk.
Yazık.
Ben garsonluk falan da yaptım.
<clears throat> Ya ben hayatta onlara hedef almam.
Çok zor.
Ama bir müdürü göreyim konuşurum. Fakat öyle de genelde konuşuyorum. Duysun bilsin insanlar ya. Öyle yağma yok ya. Yani böyle zam üstüne zam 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 olmaz böyle. İşte bim, bime şey yapıyorum. Ee, kaç? yüz beş lira mı neydi onun yağı bak. Şimdi yüz otuz beş lira yaptılar birden.
Aynen. Hayır. Bir de şey böyle bir ay içinde artıyor. Ay, bir döngüde değil.
Ya bir dakika.
Döngüde artsa
Neye zam geldi desen ne ise. Brent petrolü diyorlar.
bir de saklıyorlardı.
He, Brent petrolü diyorlar. Biz ona adapte olmuşsak. Bir ara çıktı yüz yirmi yüz otuz dolar. Şimdi şu anda yetmiş dolarda. Mazotun Türkiye'de yetmiş lira oldu, yedi lira oldu. Geçen seneki bu zamlardan önceki limitin de altına düşmüş halde ama bizim mazot gene hala yüksek.
Neyse abi.
Evet.
Sohbetin çok güzeldi. Şeylere bakayım ben kaçayım dergilere.
Ya. Bak Ecem. Nereye koyduk bunu?
Şunu alayım. Aa, şu girişte bir tane halı gibi bir şey gördüm. Girişte halı gibi bir şey gördüm. O ne oluyor? Tam ilk başta sağda asılı. Gidelim biraz daha.
Duvardaki mi?
Daha demin Orhan amca diye biriyle tanıştım. Çok tatlı adamdı. Ee, şeyler hediye etti. Dergi ve kitap hediye etti. Eve gidince onları size göstereceğim. Sabahtan beri aynı yerde dolaşıyorum. <laughs> Sinirim bozuldu. Şimdi teyzemgile geldim. Bir yemek falan yedim. Kahve içeceğim. Yediğimi sindireyim. Direkt kendimi bir salona atacağım. Ondan sonra bir dinlenmem gerekiyor. Yarın da em, seminer var. Silivri taraflarındaymış sanırım. Bir de onu bulması var. Kaşsız duruyorum.